BYD E V, elektrikli segmentinde yeni bir dönem başlıyor. BYD, elektrikli araç teknolojisindeki liderliğini yeni modeli E V ile perçinliyor. Şirketin son teknoloji ürünü Platform üç nokta sıfır Evo platformu üzerine inşa edilen bu elektrikli, sadece çevre dostu bir ulaşım aracı olmakla kalmıyor, aynı zamanda lüks, konfor ve yüksek performansı bir getirerek elektrikli araç deneyimini yeniden tanımlıyor. Tasarım ve estetik. E V, modern ve zarif tasarımıyla ilk bakışta dikkat çekiyor. Akıcı hatları, aerodinamik yapısı ve özenle tasarlanmış detaylarıyla hem göz alıcı hem de işlevsel bir görünüm sunuyor. İç mekanda ise lüks malzemeler, geniş yaşam alanı ve son teknoloji ürünü dijital ekranlar, sürücü ve yolculara üst düzey bir konfor sağlıyor. Teknoloji ve inovasyon. BYD, E V'de en son teknolojiye sahip. G O D S akıllı sürüş sistemini kullanıyor. Bu sistem, gelişmiş sensörler ve yapay zeka algoritmaları sayesinde otonom sürüş yetenekleri sunarak sürüş güvenliğini ve konforunu artırıyor. Ayrıca, araçta bulunan dijital kokpit, kullanıcı dostu arayüzü ve kişiselleştirilebilir özellikleriyle sürücüye benzersiz bir deneyim yaşatıyor. Performans ve menzil. E V yüz on kilowatt yüz kırk sekiz H P ve yüz altmış kilowatt iki yüz on beş H P olmak üzere iki farklı elektrik motoru seçeneğiyle sunuluyor. Bu motorlar, aracın hızlı ve sessiz bir şekilde hızlanmasını sağlarken, aynı zamanda verimli bir enerji tüketimi sunuyor. B Y D'nin L F P batarya teknolojisi ise kırk altı ve elli altı virgül altılık iki farklı batarya seçeneğiyle dört yüz yetmiş kilometre ile beş yüz kırk beş kilometre arasında değişen etkileyici bir menzil sağlıyor. Sürdürülebilirlik ve çevre dostu yaklaşım. BYD, E V ile sadece bir elektrikli araç değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir gelecek için önemli bir adım atıyor. L F P batarya teknolojisi, çevreye daha az zarar veren malzemelerden üretilirken, aracın düşük enerji tüketimi ve sıfır emisyonlu yapısı da çevre dostu bir ulaşım sağlıyor. Beklentiler ve hedefler. BYD, E V ile elektrikli segmentinde yeni bir standart belirlemeyi hedefliyor. Şirket, bu modelle hem bireysel kullanıcıların hem de filo müşterilerinin ilgisini çekmeyi amaçlıyor. E V'nin rekabetçi fiyatı, geniş menzili ve gelişmiş teknolojisiyle elektrikli araç pazarında önemli bir oyuncu olması bekleniyor. Ek detaylar. Platform üç nokta sıfır Evo, B Y D'nin en son elektrikli araç platformu. Yüksek verimlilik, güvenlik ve esneklik sunuyor. L F P batarya, B Y D'nin devrim niteliğindeki batarya teknolojisi, yüksek güvenlik, uzun ömür ve düşük maliyet sunuyor. G O D S akıllı sürüş sistemi, gelişmiş otonom sürüş özellikleri, sürüş güvenliğini ve konforunu artırıyor. Dijital kokpit, kullanıcı dostu arayüz, kişiselleştirilebilir özellikler ve gelişmiş bilgi eğlence sistemi sunuyor. BYD E V, elektrikli araç teknolojisindeki en son yenilikleri ve sürdürülebilirlik hedeflerini bir getirerek geleceğin ulaşımına yön veriyor.